Selam güneşlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube banneri hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi benim bir bannerim var. Ama e, şu altındaki yazılar çıkıyor ya, onun için e, ben de şimdi sizlerle birlikte bannerimi değiştireceğim. O zaman hiç beklemeden videomuza geçelim. İlk önce güneşlerim, lazım olan uygulamaları söylüyorum. Şu ekran, ay ekran diyorum. Background Eraser, picsart, bir dakika nereye gitti? Picsart, Pinterest ve Photo Editor. Şimdi ilk önce Pinterest'e giriyoruz. Evet, bu arada bu kıyafet çok güzelmiş. Konudan sap, sapsın istemiyorum ama ben bunu indireceğim. Çünkü daha sonradan kullanacağım. Evet, şimdi arama yerine tıklayacağız. Buradan fikir arıyoruz. Şimdi buraya Channel Banner Size yazacağız güneşlerim. Zaten yukarıya bir yere gelmiştir. Siz de oradan yazabilirsiniz. Şimdi ben de yazacağım. Channel Banner Size. Evet, yazdım güneşlerim. Ve şimdi bizim karşımıza böyle bir fotoğraf çıktı. Bunu indireceksiniz. Şuradaki üç noktaya tıklayacağız. Görüntüyü indir diyeceğiz. Ve iniyor güneşlerim. Şimdi buradan çıkacağız. <laughs> Bir dakika. <laughs> Picsart'a giriyoruz. Evet, girdik. Şimdi artıya tıklayacağız. Şuradan şu fotoğrafımızı alacağız. Ek, renkleme. Evet, fotoğrafımız geldi. Şimdi ise e, ben size gösteriyorum. Şurası güneşlerim, burası bilgisayarlar ve televizyonlar için. Şurası tabletler için, burası da telefonlar için. Ben şimdi size e, telefonlar için uygun olanı gösteriyorum. İsterseniz siz bütün alanı kullanabilirsiniz ama ben onu göstermiyorum. Ben sadece tablet ve telefonlar için uygun olanı gösteriyorum. Şimdi bu banneri süsleyeceğiz. Ben mesela kendi karakterimi koymak istiyorum. Şuradan foto ekleye tıklayacağım. Evet, şimdi kendi karakterimi bulmam lazım. Bu arada bakın buraya bir sürü böyle kıyafetler indirdim. Hepsini böyle teker teker kestim. Çok uğraştım. Bunun için sizden bir like, bir de abone bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bunu da unutmayın. Evet, ben karakterimi galiba silmişim. Şimdi hemen yapıp geliyorum. Evet, güneş kıyafet alacağım o yüzden. Hmm, hangisi?
Şunu alayım. Bunun beyaz yerlerini kesmiştim galiba. Ayarlamıştım. Şunu alayım bari. Bu neymiş? Ama bu da hem güzel. Şimdi ise e, ben karakterimi birazcık küçültmeye karar verdim. Şöyle çıkartacağım bunu direkt. Ben bunları ayarlayayım en iyisi. Çünkü video çok uzun olacak. Evet güneşim, biraz zor da olsa ayarlayabildim karakteri. Ve şimdi ben buradan çıkartma seçeceğim. Ben yazı yazacağım. Onun için boşluk yazacağım. Buradan boşluk arıyorum. Boşluk değil, boşluk. Heh. Evet, şimdi birazcık büyük olsun benim boşluğum. Çünkü sığmıyor yazılar. Hmm, nerede nerede? Şu mavi olur gibi. Evet, şimdi ben bunu biraz küçülteyim. Şöyle tam yanına koysam. Biraz. Tamam oldu. Şimdi e, bir tane daha çıkartma seçmek istiyorum. Bu sefer de love diyeceğim. Kalp koyacağım çünkü. Evet, hangisi güzel? Eski eski bannerime benzesin istemiyorum. Bence şu gayet güzel. Bunu koyabiliriz. Şöyle küçülteyim. Evet güneşim, ben bunları kullanacağım. Siz de istediğinizi kullanabilirsiniz. Yeter ki şu siyah alanı ve şu gri alanı geçmesin kullanacağınız şeyler. Onun dışında istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Şimdi bunu indireceğiz. Evet, indi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Evet, çıktık. Şimdi Background Eraser'a giriyoruz. Load Photo. Yani tüm fotoğraflar anlamayanlar için. Şimdi buradan demin yaptığımız fotoğrafı alıyoruz. Okey. Ve şimdi bunun arkasını sileceğiz. Şöyle küçük yerleri manuel silgiyle de silebilirsiniz. Güzelce siliyoruz. Bence yani ben zaten buralarını hızlandıracağım için siz beni böyle beklemenize gerek yok. Bakayım olmuş mu? Şurada bir tane çizgi kalmış. Bakayım. Evet, çok güzel şey yaptık. Şimdi done diyeceğiz. Okey yani. Şimdi buradan birazcık daha inceliğini yapsak. Tamam, save diyeceğiz. Ve bu galerimize eklendi. Şimdi ise Photo Editor'e giriyoruz.
<laughs> Bir dakika güneşim. <laughs> Boğazıma bir şey takıldı. Özür dilerim. Ve şimdi buradan galeriye gireceğiz. Girdik. Ve buradan bir tane arka plan seçeceğiz. Ben şunu seçiyorum. Evet, arka planımız geldi. Bir de güneşlerim şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arka planı yatay seçmeniz lazım. Eğer e, dikey olursa, yani yatay olmazsa çok kötü durur. Onun için buna, bu özelliğe de dikkat edin. Şimdi güneşlerim görüyorsunuz. Burada böyle şeyler var, yazılar var. Buradan şöyle en sona gidiyoruz. Burada sığdır var. Buraya tıklıyoruz. Şuradan kaleme tıklıyoruz. Ve şimdi genişliğini iki bin, iki bin kırk sekiz, iki bin kırk sekiz, yüksekliğini de bin yüz elli iki yapıyoruz. Uygula diyoruz ve böyle uyguluyor. Ondan sonra okey diyoruz ve şimdi buradan çıkıyoruz. Yani bunu da indireceğiz. Galeri diyoruz ve galerimize kaydedildi. Ve şimdi buradan çıkıyoruz. Evet, şimdi tekrardan PicsArt'a gireceğiz. PicsArt. Açılmasını bekliyoruz her zamanki gibi. Çok uzun sürüyor. Ve şimdi buradan yine artıya tıklıyoruz. Ve buradan demin yaptığımız arka planımızı alıyoruz. Evet, arka planımız geldi. Şimdi şuradan foto ekleye tıklıyoruz. Foto ekleden ilk önce bunu seçiyoruz ki işimiz daha çok kolaylaşsın. Bunu bir buradan yazı yazacağız. Şuradan metin var. Buradan yazıyoruz. Evet, siz buraya istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Ben de şimdi istediğim yazıyı yazacağım. Zaten videonun kapak fotoğrafında ve yeni bannerimizde benim yazdığım yazıyı da görebilirsiniz. Evet güneşlerim, ben yazımı yazdım. Ve şimdi bunu indiriyoruz. Evet, galerimize kaydedildi. Şimdi buradan da çıkacağız. Ve şimdi son işlemimiz, işlemimiz için Google Chrome'a gidiyoruz. Google Chrome şurada. Giriyoruz. Evet güneşlerim, şimdi Google Chrome'a girdik ve şurada arama yapın yerine YouTube Studio yazacağız. Y T Studio Y T Studio. Evet ve şimdi buradan şu üç noktaya tıklayacağız. Şuradan masaüstü sitesini seçeceğiz. Ve bize böyle bir masaüstü sitesi geldi. Şuradan YouTube'e YouTube Studio yazan yere tıklayacağız. İşleniyor, lütfen bekleyin. Bu işlensin, sonra görüşürüz. Evet güneşlerim, girdik. Şimdi şurada şöyle bakın sihirli değnek gibi bir şey var. Ona tıklayacağız. Özleştirme.
Evet, tıkladık. Ve burada bakın şurada markalama var. Oraya tıklayacağız. Ve şurada banner resmi var. Eğer bir banner resminiz varsa değiştire tıklayacaksınız. Yoksa da değiştire tıklayacaksınız. Yani fark etmez. Değiştir. Buradan yeni yaptığımız banner resmini alıyorum. Bitti diyorum. Ve böyle çok güzel bir şekilde ayarlamışız. Bitti diyoruz. Ve oldu. Şimdi şuradaki yayınlaya basmadan lütfen çıkmayın güneşlerim. Eğer yayınlaya, yayınlaya basmazsanız düzenlediğiniz hiçbir şey olmaz. Onun için yayınlaya basmadan çıkmayın. Ben de şimdi basıyorum. Bastım. Kanala git diyoruz şimdi. Şimdi gidip kontrol edelim kanalımızdan. Ve yeni bannerimizi de oluşturduk sizlerle birlikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.